Parası da beleşe kalma.
Tabii o.
Murat'ın. Ne var yavrum? Tamam.
Öyle olunca iyiyiz ama.
İmparatorum benim be. E? Anlat.
Beğendin maçı nasıl?
Hocam kaç tane gol kaçırdı? Çok güzel. Kaç tane gol kaçırdı? Ama çok sakinsin be. Sen hocana güvenmiyor musun ya? Çok sakinsin be Sergen. Buz gibisin. Şey, şey, Ersun Yanal yedi kendi kendini.
Abi o küme düşüyordu ondan.
Abi aramızda fark var. O küme düşüyor.
Aynen.
Ben beşinciliği oynuyorum. <laughs>
Ama televizyonda güzel konuştun, tamam mı?
He?
Televizyonda güzel konuştun.
Var.
Hadi yak. Lord Palas'tan yak.
İbnelerin telaşı kadar varmış oğlum ya. Telaşlandığı kadar varmış mı? Ruh gibilerdi lan. Lan iki üçü yapacaktım.